Bunun e, amaç ve faziletini şöyle izah etmek lazım. Resulullah Aleyhisselam sallu kema ra'eytumuni usalli buyuruyor.
Evet.
Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın buyurmuşlar. Dolayısıyla yukarıdan aşağı e, kıraat eylememizin sebebi Resulullah Aleyhisselam öyle yaptığı için. Peki biz e, son on diyelim e, sureyle namaz kılıyorsak e, burada sistem ne olacaktı? Birer, yani Elem Tara'da başladık diyelim. Li ilafi ikinci. E, eğer atlayacak olursak iki sure atlayarak Kul ya eyyuhel kafirun'a geçmek gibi.
Evet.
Yani ya sırasıyla yahut küçük surelerde iki atlamak suretiyle. Yani bir atlarsak sanki onu üzüyormuş gibi, ihmal ediyormuş gibi olacağımızdan onu mekruh görmüştür ulema. Yani sebebi bu. Yani atlarken en az iki sure atlayarak okumak ondan kaynaklanıyor. Yukarıdan aşağı okunmasının sebebi de yine Resulullah Aleyhisselam'ın e, bu namazı o şekliyle yukarıdan aşağı okumak suretiyle kılmasından kaynaklanıyor.